Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait iki renkli şahane bir tasarım oldu arkadaşlar. Bebek battaniyesi bütün bebek örgülerinde, çeyizlik örgülerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çeyizlik örgülerde tek renk olarak da yapılabilir. Şahane bir tasarım. Tasarım elişi Güncesi. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimizi çekelim. Daha sonra örneğimize başlayalım. Bir sıra alt taban olarak sık iğnemizi yapalım. Daha sonra üzerine örneğimizi başlayalım arkadaşlarım. Görünüş itibariyle ilk bakıldığında zor gibi görünmekte. Lakin o kadar çok kolay ki inanılmaz arkadaşlarım. Kolay bir tasarım örnek. Çok sevdiğim tasarımlarımdan bir tanesi. Tasarlarken bu kadar güzel görünebileceğini düşünmemiştim. Bittikten sonra bayıldım arkadaşlarım. Çok beğendim. Evet. Takdiri sizlere bırakıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Takipte kalın lütfen. Her gün yeni tasarım örneklerimle sizlerle birlikte olmak istiyorum. Evet, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Bir sıra alt taban olarak sık iğnemizi çalıştık. Bir, iki tane zincir çektim. Hatta 3 çekelim, kasma yapmasın. İlk sık iğnemin üzerine bir tane trabzan yaptım. Bu kenar trabzanımız olacak. Tığın üzerini sarıyorum. 1, 2 tane trabzan atladım. Üçüncü trabzanımın üzerine 1, 2 ve 3. İpim kalın olduğu için 2 kere de çektim arkadaşlar. İpiniz ince ise 3 kere de çekebilirsiniz. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı sık iğnenin tepe noktasına 3 tane trabzan daha yapıyorum. Tığımın üzerini sarmıyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü. Hatta 3 yapalım. 1, 2 tane atlayalım. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne yaptım. Tığın üzerini sarıyorum. 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine tekrar. Aynı sık iğnemin üzerine 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir tekrar. Aynı sık iğnenin tepe noktasına 3 tane trabzan daha yaptım.
1 2 tane sık iğne atladım. Üçüncü sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne, tığın üzerini sarıyorum. 1 2 tane sık iğne atlıyorum. Tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz arkadaşlarım. Örneğimizin ilk sırası bu şekilde. Bir zincir, aynı sık iğnemin tepe noktasına tekrar 3 tane trabzan daha yapalım. 2 ve 3. 3 trabzanımızı tamamladık. Daha sonra saymadığım için burada bakın 2 tane atlamamız gerekirken burada bir tane atlayacağım. Çünkü alt sayısını, zincir sayısını saymadım. Sizler ona göre ayarlarsınız arkadaşlarım. Bir örneğimiz 5 tane sık iğneden oluşmakta. Yani 5 tane zincirden bir örnek, 2 tane burada atlıyoruz, 2 kenarda atlıyoruz. Ortasındaki 3. trabzana da 3 trabzan, bir zincir ve 3 trabzanımızı yapıyoruz. 5 ve 5'in katları olarak sizler zincir sayınızı sayarsınız. Evet. Kenar trabzanımı yaptım. Tekrar bir trabzan daha yaptım. Kenar trabzanımı 2 tane yapmak istedim. Çünkü örneğimiz çok fazla kenara gelsin istemedim. Bir tane zincir çektim ve burada arkadaşlarım diğer rengime geçmek istiyorum. Burada yapacağımız işlem arkadaşlarım, eğer bebek battaniyesi yapıyorsanız, şimdi bu pembe iple yapacağım sırayı tunus şişiyle yapmak zorundasınız. Çünkü bir sıra tunus şişi yapacağım bunun üzerine. Sizler tığ ile bebek battaniyesi yaparsanız alt sıraları, yani şu an biraz evvel yaptığım bu sırayı tığ ile yapabilirsiniz ama üzerine yapacağım işi tunus tığ ile yapacaksınız. Çünkü tunus işi yapıyoruz burada. Hemen bir tane sık iğne, hatta bir zincir çekelim. Burada ipimizi bağlamış olalım. Bakın burada yapacağım işlem 2-3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine almıyorum. Buradaki kenar trabzanıma bir ilmek çıkarıyorum. Sıra gelen trabzanın üzerine, hatta 3 tane trabzanımız vardı. 3 tane ilmek çıkardık. Buradaki zinciri atlıyoruz. Diğer yanındaki ilmekten 3 ilmek daha çıkardım. Buradaki sık iğnemizi atlıyoruz. Hemen tekrar 3 trabzan olan sıraya geçtim. 3 ilmek. Ortadaki zinciri atlıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3.
Sık iğnemizi atlıyoruz. Burada 3 trabzanımızın tepe noktasına tekrar 2, 3. 3 tane ilmek çıkardım. Ortadaki zincirimi atlıyorum. Tekrar kenara 1, 2 ve 3. 3 trabzanımızı tamamladıktan sonra arkadaşlarım bakın burada kenar trabzanın üzerine de bir ilmek, yanındaki trabzana da bir ilmek çıkardık. Şimdi burada yapacağımız işlem bakın şu şekilde. İlk ilmeğimi bir kere de diğerlerini 2 2 olarak sıra sonuna kadar bu şekilde topluyoruz arkadaşlarım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi tek tek topluyoruz. Bu sırayı yapacağınız örneğin uzunluğuna, kısalığına göre her halükarda tunus tığıyla yapmalısınız. Evet. Bakın ikinci sıramız bu şekilde. Şimdi tekrar lila ipimi aldım. Bir zincir çekmiştim. 2 3 zincir çektim. Burada görünen bakın ilk ilmeğimin üzerine, hatta şu şekilde yapalım bakın. Burada arasına batalım. Burada şu şekilde yapabiliriz. Hemen bir tane kaydırma yöntemiyle buraya geçtik. Ön yüzünden şu şekilde 1, 2, 3 tane ilmeğimizi ayırıyoruz. Burada 2 tane trabzanımız olacağı için 1, 2, 3 zincir. Hemen yanındaki boşluğun ortasına da bir tane trabzan yaptım. Burası bu şekilde kenar trabzanımız olacak. 3 ilmeğimiz kaldı. Şimdi burada yapacağımız işlem tığın üzerini sarıyorum. 1, 2, 3 ilmek atlıyorum. Ortasındaki boşluğa 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan, bir zincir, tekrar 3 tane trabzan daha yaptık. Hemen ön yüzüne bir bakalım arkadaşlarım bakın. Tam burada iki zincir olan boşluğumuz, şu boşluğa hemen aynı şekilde 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzanı yaptık. Hepsi aynı hizada olacak arkadaşlarım. Tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3 ilmek atlıyorum. Ortada sık iğnemiz vardı. Bakın. Bu da aynı sık iğnenin üzerine, yani bir alt sıradaki sık iğne ile buradaki sık iğne de aynı hizada oluyor. 3 tane atladığınızda denk geliyor arkadaşlarım. Tekrar 3 tane 1, 2, 3 ilmek atladım. Tekrar 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir. Tekrar 3 tane trabzan daha yaptım.
Tekrar 1, 2, 3 ilmek atlıyorum. Hemen ortasındaki boşluğa da arkadaşlar bir tane sık iğne. Tığın üzerini sarıyorum. 1, 2, 3 tane ilmek atladım. Hemen 3 ilmekten sonra olan boşluğa da 3 tane trabzan, bir zincir ve aynı boşluğa 3 tane trabzan daha yaptık. Şimdi burada yapacağımız işlem tekrar 1, 2, 3 tane atlıyorum. Bakın. Dördüncü 3 tane ilmeğin yanındaki boşluğa bir tane trabzan yaptım. Bu şekilde tekrar yanındaki boşluğa da bir tane trabzan yaptım. Ve ipimi koparmadan çalışıyoruz arkadaşlarım. İpimizi koparmanıza gerek yok. Hemen bir zincir çekerek yukarıya ipimi çıkarmış oldum. Hemen ilk trabzanıma kaydırma yöntemiyle bu şekilde geçiş yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerini sarmıyorum. İkinci kenar trabzanından bir ilmek, sıra gelen 3 trabzanımın üzerinden de birer tane ilmek çıkardım. Ortadaki zinciri tekrar atlıyorum. Bir alt sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Buradaki sık iğnemizde atlıyoruz. Tekrar trabzanların üzerine tek tek batarak birer tane ilmek topluyoruz. Bu şekilde 1, 2 ve 3. Ortadaki zinciri atlıyorum. Hemen trabzanların üzerine geçiyorum. 3 ilmek daha çıkardım. Burada kenar trabzanımdan bir ilmek, kenar zincirimden de bir ilmek çıkardım. İlk ilmeğimi bu şekilde topluyorum. Diğerlerini 2 2 olmak üzere ilmeklerimi tek tek toparlıyorum arkadaşlarım ve diğer sıraya geliyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Çok kolay, çok gösterişli, güzel bir tasarım oldu. Bu sıradan itibaren yapacağımız işlem tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. Çünkü farklı bir işlem yok arkadaşlarım. Burada son ilmeğimi de kapattıktan sonra bakın. Şuradaki kenardaki ilmeğimize bakın şu şekilde tığımı geçiriyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen burada ilmeğimin üzerine yukarıya çıkarmış oldum ipimi. Bakın. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Çünkü neden? Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. İnanılmaz güzel bir tasarım oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu sırada tekrar arkadaşlarım 3 zincir çekiyorum.
Şuradaki bakın bu ortadaki bir zincir olan boşluktan şöyle parmağınızı tutarak anlayabilirsiniz. 1, 2, 3 tane ilmek. Burada da 2 ilmeği 2 tane kenar trabzanı yapıyoruz. 3 ilmeği atlıyoruz. Tam ortasına gelecek şekilde tekrar 3 trabzan bir zincir. Sonra 1, 2, 3 tane daha atlıyoruz. Bu ortaya da bakın buradaki sık iğnemizi yapmış oluyoruz. Tekrar buraya aynı işlemi yapıyoruz. Sıra sonuna kadar hep aynı çalışmayı yapıyoruz. Bir sıra tunus işi, bir sıra normal trabzan çalışarak şahane bir bebek battaniyesi, hatta bebek yeleklerinde iki renk olarak da şahane güzel bir bebek yeleği yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, ben size burada bitmiş tamamlanmış halini de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlarım, burada iki renk olarak beyaz ve sarı olarak çalıştım. Ne kadar güzel olduğunu görebiliyorsunuzdur umarım. Gerçekten çok güzel, şahane bir tasarım oldu arkadaşlarım. Evet. Yakından da bu şekilde. Gerçekten çok beğendiğim güzel tasarımlarımdan bir tanesi yerini almış oldu. Evet. Arkadaşlarım, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Rabbim nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni videolarla, yeni tasarım örneklerimle, trend, güncel örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olsun inşallah. Evet arkadaşlarım, bugün yine güzel bir tasarım ile kapanışı yapalım. Yakından da bu şekilde. Evet. Arkadaşlarım, ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Evet. Şu şekilde yakından tutalım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için. Evet. Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.